Paskal, aslan oğlum benim. Giden mi oğlum? Giden mi babam? Mamalarını aldık değil mi oğlum? Aslanım benim. Çok seviyor. Çok baba var ya sizi çok seviyor. Seni de çok seviyor. Hepinizi çok seviyor. Var ya hepinizi aynı seviyor. Çok seviyor oğlum seni baba. Seni baba çok seviyor. Öyle var ya seni çok seviyor lan babam lan. Çok hızlısın. Çok. Vallahi bak bir alemde teksin. Paskal koş. Koş gidiyoruz hadi koş. Paskal yakala. Paskal yakala. Paskal koş. Paskal yakala. Paskal yakala. Paskal bas. Yakala bize demiş. Bas. Koş. Hızlı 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 hızlı. Hadi oğlum hadi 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 koş. Koş geç kaldık koş. Aslanım benim gel. Evet Zakir amcanın dükkanı. Ay amcam benim. Çok seviliyorsun seviliyorsun, güzel adamsın, düzgün adamsın. Zakir amca. Ellerini öperim, hayırlı akşamlar. İşte Paskal'ı gezdiriyoruz arkadaşlar. Yani durum vaziyet bundan ibaret. Nereye gidiyoruz? Fethi Baba'nın mekanına gidiyoruz. Fethi Baba'nın mekanında kimler var bakalım? Babalar mı var? Aynen. Fethi Babam burada. Çok güzel, çok güzel. Selamünaleyküm. Paskal, aslan oğlum benim. İç oğlum suyunu. Suyunu iç babam hadi. Hadi oğlum gel. İç suyunu hadi. Bak Fethi Baba sana su koymuş. İç. İç hadi oğlum. Aslan oğlum benim. Fethi Baba vallahi bak bir suyu içiyor ha. Allah razı olsun. Sen mi dolduruyorsun bunu buraya? Evet. Allah bir neyime kere razı olsun. İnşallah cennete gidersin abi. Cenab-ı Allah senin günahlarından alsın varsa eğer bana yüklesin. Sıkıntı yok abi. Canımsın yani. Beraber gidelim öbür tarafa. Güzel yere. Cennete abi. Cennete ala olalım abi. Kadirli tarikatına gelsenize Kadirli cemaatine. Özgür Vakfı'na abi. Dostluk ve Eğitim Vakfı. Alperen abi. Fethi Baba. Ya gerek yok abi. Çalışıyorsun. İşinde gitsin gücündesin. Hangi ara gideceksin yani? Hepiniz sen ara sıra 40 yılda bir istirahat ediyorsun. Hepiniz arı gibi çalışıyoruz maşallah abi.
Sen zaten cennetliksin Ümit. Evet sen zaten cennet.
Ne yapayım lan abi? Vallahi dergahtaydım.
Tamam oğlum, raporunda var öteki tarafta.
Akdağ fırının, Akdağ Ekmek Fırının oğlunu şeye götürdüm.
Her şeyden mesulüm.
Yani sahibini. Dergah aldım götürdüm. Dergahta söz dinliyor abi, muhabbet dinliyor. O şekilde öğreniyor, dinimizi öğreniyor. Hak ve hakikat dini abi.
Helal.
Yani demek istedi Allah'ın Kur'an'ını anlatıyor abi. Güzel şeyler. Peygamberlerimizi anlatıyor.
Tamam Ümit oğlum, tarikatı ne yapacağız?
Bizim hoca da Mustafa Özgür Hoca da peygamberlerden diyor. Varisi diyor yani. Yapıyor diyor, işi diyor. Onlar gibi diyor. Peygamberler gibi diyor. Şey veriyor diyor.
Oğlum sabahtan beri kalmış.
Halkla insanlarla şeyi diyor, muhabbeti iyi diyor. Vallahi köpeği gezdiriyorum abi. Paskal avlıyormuş. Beni dergahtan hoca çağırdı dedi. Senin köpek avlıyor dedi. Millet dedi rahatsız eder dedi. Komşu falan yoksa gelmeyecektim yine. Sohbet çok güzel abi. Çok harika. Ama Paskal avlıyor diye bir kişi söyledi. Ben de köpeği gezdiriyorum. Mega Müze'ye uğradım. Ciğerci Bahattin oraya uğradım. Orada da mal aldım.
Ondan sonra da abi bunların yiyeceklerini aldım. Ondan sonra oralardan da böyle dolaştım geliyorum abi.
Beni sana sordu o köpekli çocuk neyin dedi. Benim dedim manevi evladım.
Kim abi o?
Boncuk.
Boncuk değil mi? Boncuk Allah razı olsun diyor abi, kaç saat muhabbet ediyoruz.
Çay içecek misin?
Abi çok iyi insanlar var ya bak, İbrahim abiyle de muhabbet ettik. Çok güzel yani ortam.
Manevi evladım o dedi.
Vallahi Erol amca da burada buraya geliyor. Bizim ortam çok güzel. Uğur geliyor, Uğur'un arkadaşları geliyor. Hepsi çok güzel insanlar. Ya ortam çok güzel abi.
Bir şey ettik ama.
<laughs> Evet. Çayımız burada. <laughs> Alperen abi içmiş bu bardaktan. Fark etmiyor. Hepsi güzel insanlar ya. Buraya gelen insanların hepsi güzel insanlar, temiz insanlar. Gelecekse bu insanların elinden böyle gelsin yani. Ölüm yani. Kahpe insanlarla uğraşıyoruz yani. Hep güzel insanlar geliyor. Yani adam gibi adam yani. Babaların babası Fethi Baba. Fethi Baba candır.
Senden bahsettim benim bir babam.
Gelen adamlar hepsi herkes güzel insanlar abi. Kötü insan gelmiyor buraya. Boş insan gelmiyor. Kendime doldururum abi. İstersen sen doldurun. Bu arada yıkamadım bile yani. Direkt doldurdum yani. Ortam güzel abi. Muhabbet güzel.
Sen karnını açma.
Fethi Baba bir tane. Fethi Baba candır dedim. Abi suyu fazla kaçırmışım.
Kime doldurdun? Kime doldurdun?
Şeker atarken bir yandan.
Kime doldurdun?
Ben kendime doldurdum. Sen doldur gelirim.
Babaya niye doldurmadın? Babayla tanışmıyor musun?
Abi yalnız altı şekerli ha. İçer misin abi, adam öldürür yani. Şeker hastalığı.
Babaya da doldur getir.
Hepinize doldurayım gelelim abi.
He, yok bana bize doldurma.
Ha. Nasıl babaya? Babaya dolduruyoruz.
Tamam işte babaya doldur, bize doldurma.
Tamam içiyor mu Alperen abi? Sen içiyor musun abi?
Biz rakı içtik amına koyayım.
Lan abi içeriz hepsini, sıkıntı yok ya. <laughs> Ortam güzel yani. Allah'a şükür. Allah nasip eyledi ki bize böyle güzel bir ortam. Allah herkesin ayrı ayrı razı olsun yani. Allah yani hep güzel insanları tanıştırmayı nasip etsin. Cenab-ı Allah Rabbül Alemin Allahü Teala. Ne yapayım ya? Ortam güzel Allah. Rabbim herkesin gönlüne göre versin inşallah. Kalbini bozan kendini bozar yani. Her şeye niyet, kalp yani. Kalple akıl arasında bir çizgi var kardeşim, anlıyor musun? Hani muhabbet bundan bundan ibaret diye açıklayacaksın bildiğin kadar. Herkes kendini araştırsın, sen kendin sanki doğru düzgün biliyorsun da. Fethi Baba tek şeker içiyordu. Yani ortam güzel. İş için çağırdı, işe davet etti. Gel benim yanımda çalışır mısın dedi. Çaycımız gelmedi dedi. Çay ocağına bakabilir misin dedi.
Yani gitmedik yani. Halle çalışıyoruz dedik. Ondan sonra Zahiricilere geçtik. Ben şey yapayım, şunu kapatayım da şunu daha.